Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. X R P altın haç dönüşü mü? Bir tetik daha kaldı. X R P, altın kesişiminde neredeyse kırılma yaşanarak yükseliş toparlanma modunda. X R P, teknik göstergelerin fiyat görünümünü desteklemesiyle toparlanma eğiliminde. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Özellikle üç dolar desteğinin altına, iki virgül doksan altı dolara gerileyen varlık, toparlanma belirtileri gösteriyor. dokuz günlük ve yirmi bir günlük hareketli ortalamaların kesişmeye hazır görünmesiyle X R P, altın bir kesişim oluşturma yolunda ilerliyor. Yükselen X R P işlem hacmi yükseliş görünümünü destekliyor. Verilere göre, bu durum altın bir yükselişi tetikleyecek gibi görünüyor ve bu gelişmeyi doğrulamak için kontrol edilmesi gereken tek bir faktör daha kaldı. CoinMarketCap verilerine göre, baskı saati itibarıyla X R P fiyatı üç virgül sıfır bir dolardan işlem görüyordu ve bu da son yirmi dört saatte yüzde bir virgül yetmiş üçlük bir artışa işaret ediyor. Fiyat artışı, işlem hacmindeki artışla da destekleniyor. Aynı zaman diliminde işlem hacmi yüzde bir virgül on bir artarak altı virgül kırk dokuz milyar dolara yükseldi. Bu gelişme, sektördeki yatırımcılar ve yatırımcılar arasında yenilenen bir iyimserliğe işaret ediyor. Bu faaliyetler X R P'nin fiyatını üç virgül otuz ila üç virgül elli dolar arasına itmeyi başarırsa, kripto paranın yükseliş yönlü bir yükselişe geçmesi ve altın haç oluşumunu doğrulaması muhtemeldir. Mevcut toparlanma, X R P'nin aşırı satım koşullarına ulaşmasının ardından iki virgül doksan beş dolarlık teknik destekten yükselmesine neden oldu. Göreceli güç endeksi ise kırk sekiz doksan altıya ulaştı. Bu arada, U Today'in haberine göre Ripple'ın yakın zamanda altı yüz altı milyon dolar değerinde X R P transferi yapması, piyasada sürdürülebilir bir toparlanma umudunu ateşledi. S E C'in bekleyen X R P E T F kararı, oyunun kurallarını değiştirebilir. Daha geniş bir piyasada, Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, S E C, X R P Borsa Yatırım Fonu, E T F hakkındaki kararını Ekim ayına erteledi. yirmi bir Shares ve CoinShares tarafından Kasım iki bin yirmi dört ve Ocak iki bin yirmi beşte sunulan iki teklif hakkındaki karar ise yirmi üç Ekim'e ertelendi. Ancak piyasa katılımcıları ve analistler, bu değişikliğin başlı başına bir gecikme değil, genel bir prosedür olduğunu düşünüyor. Ripple ve S E C arasındaki yasal anlaşmanın ardından gelen düzenleyici netliği, X R P E T F'sinin muhtemel onayının gerekçesi olarak gösteriyorlar. X R P'nin toparlanma süreci devam ederken, yatırımcılar üç virgül kırk üç dolar seviyesini gözleyecekler, zira bu seviyenin kırılması yükseliş sinyali verebilir. Ancak yükselişin sürdürülememesi, fiyatların tekrar üç doların altına düşmesine neden olabilir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.